Merhabalar, ben Vision Minds takımından Berkay Öztürk. Bugün sizlere Yapay Zeka ve Teknoloji Akademisi bitirme projemiz olan ScanWiseAI'dan bahsedeceğim. Bu proje oskültasyon seslerini ve X-ray görüntülerini kullanarak 14 farklı hastalığın tahminlemesini yapabiliyor. Ayrıca sistemle entegre çalışan sağlık asistanı ile bu hastalıklara ilişkin raporlar hazırlayabiliyoruz ve chatbot'a akciğer hastalıkları ile ilgili sorular sorabiliyoruz. Şimdi isterseniz projemize geçelim. Projemizi açtığımızda bizi böyle bir ana sayfa karşılıyor. Şimdi giriş yapalım. Giriş yaptığımızda genel bilgilerin olduğu bir sayfa karşılıyor bizi bu şekilde. Şimdi hemen tahmin işlemlerine geçelim. Solunum sesleriyle bu hastalıkları tahminleyebiliyoruz. Buradan istersek örnek dosyayı indirip tahminleme işlemlerini deneyimleyebiliyoruz. Hemen bir dosya seçelim. Burada dosya seçtiğimizde seçilen dosyanın ses dalga formunu görebiliyoruz. Yükleme ve sonuç geçmişini görebiliyoruz. Tahmin istatistiklerini görebiliyoruz. Hangi sınıftan kaçar tane tahmin etmişiz ona bakabiliyoruz. Hemen tahmin yap butonuna basalım. Tahmin yap butonuna bastığımızda tahmin sonucunu görüyoruz ve bu sonuca ilişkin kısa bir bilgi görüyoruz. Hemen detaylı sağlık raporu oluştur butonuna basalım. Bu işlem biraz uzun zaman alıyor çünkü rapor oluşturuyoruz. Evet, raporumuz oluşturuldu. Burada raporu ön izleyebiliyoruz. Raporu PDF olarak indirebiliyoruz. İndirdiğimiz rapor bu şekilde oluyor. Aynı işlemleri diğer tahmin işlemleri için de yapabiliyoruz. Buna ek olarak sağlık asistanımız bulunmakta. Bu sağlık asistanında sohbet edebiliyoruz. Akciğer hastalıkları ile ilgili bütün soruları sorabiliyoruz. Hemen bir deneyelim. Chatbotumuz bu şekilde. Buradan da hastalıklara ilişkin raporlar oluşturabiliyoruz. İstersek özel hastalıklara ilişkin raporlar da oluşturabiliyoruz. Bizim projemiz bu şekildeydi. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler diliyorum.